İbrahim Efendi Sellemehullah hocamız bugün cuma namazını Çınaraltı Mescid-i Şerîfi'nde eda ettikten sonra Mehmed İslamoğlu hocamızla birlikte Hatm-i Hâcegân okudular. Birçok ihvân-ı ikrâm da hazır bulundular. Allâh-u Teâlâ büyüklerimizin bereketini üzerimizde daim eylesin. Bundan sonra her cuma namazından sonra ilk ve son şeyhimiz Müceddid Mahmûd Efendi Kuddise Sirruhû Hazretleri'nin evvelce kendi câmi-i şerîfinde yaptırdığı gibi her cuma namazından sonra Çınaraltı Mescid-i Şerîfi'nde Hatm-i Hâcegân okunacaktır. Tüm ihvân-ı kirâma duyurulur. Çınaraltı Camii'nde Muhammed İslamoğlu hocamızın da katılımıyla İbrahim Efendi Hatmi Şerif yaptırdı. Çınaraltı Camii'nde Muhammed İslamoğlu hocamızın da katılımıyla İbrahim Efendi Hatmi Şerif yaptırdı. Bereketli bir cuma oldu elhamdülillah.
المدينة وعلى المدينة، يلا لنشيل ونزور نبينا. وعلى المدينة وعلى المدينة، ربي تطعمنا زيارة نبينا. ربي بلغنا زيارة طه، ربي بلغنا زيارة طه، فهو الشفيع في المذنبين. على المدينة وعلى المدينة، يلا لنشيل ونزور نبينا. على المدينة وعلى المدينة، يلا لنشيل ونزور نبينا. وعلى المدينة وعلى المدينة، ربي تطعمنا زيارة نبينا. ربي بلغنا زيارة طه، ربي بلغنا زيارة طه، فهو الشفيع في المذنبين. على المدينة وعلى المدينة، يلا لنشيل ونزور نبينا.
Cumadan sonra olacak inşallah.
İnşallah her cumadan sonra bu şekilde e, haberiniz olsun. Kardeşlerim buyursunlar inşallah.
Elhamdülillah. Kayınbiraderim diye içiriyorum ha. Hocamız. Allah razı olsun. Enişte. Öyle oluyor. Rabbim hepinizi hifz-i emanında muhafaza eylesin. Amin. Şu ümmeti Muhammed, ehli küfrün, ehli nifakın, ehli şikakın, ehli isâle tuğyanın her türlü hile ve desiselerinden muhafaza eylesin. Amin. Kendi başlarına da makus eylesin. Amin. Beş. La. Beş. Kalkabiliriz.
Geçelim hakkı vardı.
Bir yol açalım. El öpeyim. Tamam abi.
Biraz o şey oldu da.
Mesafe.
Yerim düştü. İşte gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi Fil Sure-i Celilesi okundu ikinci rekatte. Bu Sure-i Celile'nin çok büyük bir ders almak lazım bundan. Ebrehe ordusu, fil ordusuyla Ebrehe denen o hain Kabe'yi muazzama yıkmaya, yıkmaya geliyorlar. Ve nihayet Resulullah Efendimizin devesi gitti. O alaylı alaylı gülerek, ben de zannettim ki he, develeri de gasp etmişler, develeri mi? Yok yok dedi. Develerin taşında ben şunun için geldim. He, Allah'ın evini yıkacakmışsınız. Nihayet şunu dedi. Ben develerimi istiyorum. Kabe'nin sahibi var. Ve nihayet cemaatimiz koca fil ordusu harekete geçirdiler. Bütün fil ordusu fil yani Kabe'ye doğru. Ama içlerinde Mahmud denen bir fil yatıyor. Gitmiyor. Habeşistan'a doğru döndürünce süratle ilerliyor. Hulasa-i kelam kısaca hepinizin bildiği hadise. Mevla Teala ne gönderdi onlara? Ebabil geçiyor ayet-i kerimede. Ebabil kuşlarını, o kuşların ağzında birer mermi, siccil cehenneminde pişirilmiş, he, kuşun ağzını yakmıyor. Bir de kimin hangi fil ordusunun, fil askerinin üzerine düşecek, o isimde yazılı. Kim öğretti bu kuşlara? Her bir kuşun ağzındaki o mermi, başlarında miğfer de var, çok çelik yani. O miğferi deliyor. Ondan sonra o askeri de deliyor, fili de deliyor, yerin altına gidiyor. Helak oldu gitti. Onun için Allah'ımız tabii ki bize yardımcı ama ne buyurdu az, az önceki yukarıda ayette? Estağfurullah. Ve la yansurullah ve yansur. İn tansurullaha yansurkum buyurdu aynı surede. Kullarım bana yardım ederseniz ben size yardım ederim. Haşa yardım muhtaç Mevlamız. Yani benim dinimi yaşarsanız, benim Habibimin yolundan izine giderseniz, beş vakit namazlarınızı camide ha, kılarsanız, doldurursanız, işte o zaman ben de size yardım ederim buyuruldu. Cemaat akıllanalım, kendimizi, kendimize gelelim. Bu şeylerden büyük ders alalım. Rabbim hepimizi uyandırsın. Tavşan uykusundan gaflet uykusundan ümmet uyandırsın. Bütün geçmişlerimizin, şehitlerimizin hasreten ve Filistin yavrularımızın, şehitlerimizin ruhları için El Fatiha.
Biz diyor bizzat Bandırma Vapuru yüz yaşında bir insan hasta haline gidiyor. yirmi yaşındaki delikanlı elinden tutuyor. O bahsettiğimizde Mahmud Efendi ve ilan ediyor bütün dünyaya. Bunun eli benim elim, benim elim bunun elidir. Mahmud Efendi benden sonra mürşittir. Ya çok mu zor? Mahmud Efendi derdi ki benden sonra Ahmet, Mehmet, Hasan tutardı elini. Mürşit budur. Ben duymadım. Tam ben duymadım.
Hocam duymadık, duymadık ama yaz, yazılı şeyler, yazılı şeyler var ama ya fitne sebep etti bu yani.
Öbürü de duymadı. Öbürü de duymadı. Öbürü de duymadı. E kapat o zaman bunu. Yok hocam yok. Hep, hepsi
Yok hocam, İbrahim Efendi de söyledi, başkası da söyledi ilk önce.
yok hocam.
Bazı açıklamalar yaptı, sonra da şey yaptı.
Mürşit kavramını şunu, şunu şey yapın.
Hocam az, az önce, az önce siz dediniz yani.
Mürşit, benden sonra mürşit budur.
Evet.
Bunu araştırın, telefonumu al. Şu filanca duymuştur. Net bir kelime. Kur'an-ı Kerim bana net olarak diyor ki Muhammedur Resulullah diyor. Gizemli bir şey yok. Lokman Resulullah ifadesi yok. Peygamber mi değil mi bilmiyoruz. Peygamber desen kafir olursun. Neden? Çünkü peygamberliği kesin değil. Kesin olmayan bir şeyi nasıl konuşuyorum? Çünkü Allah açıklamamış. Muhammed Baba seması daha kimse yok dünyada. İki elini açıyor. Oradan koku geliyor. Muhammed Bahaüddin doğuyor. Kucağına alıyor. Dünyaya nuru yayılıyor. İlan ediliyor. Mahmud Efendi'den kimse duymamış. Benden sonra mürşit budur diyor. Bak kelimeye dikkat edin. Mürşit. Orada rumuzlar, işaretler vesaire şunlar bunlar.
Ama hocam ama tarih boyunca hiç silsile şeysiz kalmamış ki. Yani şimdi ne yapacağız?
yüz elli yıl şeyhsiz kalmış.
Tamam da, tamam da sonuç olarak ne yapacağız?
Ebu'l Hasan el-Harkani dokuz yüz altmış, Ebu Ali Faremedi bin seksen altı. yüz kırk yıl, yüz otuz beş sene şeyh yok. Ebu'l Hasan el-Harkani dokuz yüz altmış yılında yaşamıştır. Silsile-i Zeheb'de araştırın. İsim veriyorum Ebu'l Hasan el-Harkani dokuz yüz altmış vefat ediyor. Ebu Ali Faremedi bin seksen altı.
Hocam yani sonuç olarak, sonuç olarak, sonuç, sonuç olarak şimdi yani Mehdi Aleyhisselam'a kadar devam edecek deniyor hocam.
yüz kırk yıl. Şeyh yok. Şeyh yok, arada şeyh yok. Ya arada şeyh yok işte.
Yani
Olmayabilir. Ya peygamber olmuyor ya.
ne yapacağız yani? Sonuç olarak ne yapacağız?
İsa Aleyhisselam'dan sonra Resulullah'ımıza kadar peygamber yok.
Tamam ya, sonuç olarak ne yapacağız ama?
Ya peygamber yok, şu anda da yok.
Kabul, kabul etmeyelim mi biz yani? Hani az önce dediniz ya siz.
Hocam cevap veriyorum size. Bak üşenmeden diyorum ki şu anda Resulullah'ımızdan sonra peygamber yok. Ben de diyorum ki ne yapalım deme. Peygamberin usulleri ortada. Şu anda Şah-ı Nakşibendi'nin koyduğu usuller ortada.
Yani
beş bin zikrini yap, yoluna devam et. Ya Rabbim kabul etti. Bitti. Bu kadar basit.